Takipçilerimize bir şey söylemek ister misiniz?
Abone olup like atsınlar.
Başka?
Evet, abone olup like atın.
Bizim çok abonemiz var mı?
Yok.
Ne kadar var?
Var.
Az mı? Ne kadarcık bakayım? Göster. Ne yapıyorsun oğlum? Ha, o kadarcık. <laughs> Tamam.
Ama bir tane, üç tane like gelirse böyle.
Üç tane değil.
Yüz tane mi dedi? Ne dedi?
Üç bin tane de.
Üç bin tane like gelirse
Ne yapacaksın?
abone plaketimiz gelecek.
Ne olacak?
Abone plaketimiz gelecek.
Abone plaketi. Hadi bakalım. Kırılma kız. Hadi.